Doktor Kurtulmuşoğlu ile siyaset programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz hepinizin Türkiye tarafından da tanıdığı, bildiği Demokratik Parti, Sol Parti Genel Başkanı Sayın Önder Aksakal Bey. Hoş geldiniz Sayın Başkan.
Hoş buldum. İyi yayınlar diliyorum hocam.
Sağ olun birlikte. Nasılsınız? İyiyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buradan bizi izleyen yurttaşlarımıza da en içten dileklerimle e, hayırlı günler diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkan, <clears throat> ülkemizin sorunu sayılamayacak kadar çoğaldı. Bunların başında da en başta gelenlerden bir tane sorunumuzu ekonomi. Ekonomi sorunu sadece Türkiye'nin değil, aşağı yukarı Avrupa'nın ve dünyanın da sorunu ama bir de biraz daha ağır bir sorun olmaya başladı.
Şimdi elli dört bin lira olmuş. Aradaki bir farka bakınız, enflasyon farkına. E, Türkiye'de artık millet bakkalına, çakkalına, esnafına uğrayamaz oldu. Markete gidemez oldu. Bugün bir markete gittiğinizde her gün değişiyor. Geç, öyle de marketten markete de değişiyor fiyatlar. Makarnayı bir şeyde dün İstanbul'da bir e, televizyonda izledim. yedi liraya alırken diğer markette yirmi yedi lira diyor. yirmi üç, yirmi üç lira diyor. Tabii ki iktidar fiyatları kontrol etmeye çalışıyor, cezalar veriyor zincir marketlere. Ve bu cezalar, verilen cezaları tekrar halkın sırtından geri alıyor marketler, zincir marketler. Şimdi bakıyorsunuz temel gıdalarda halk çok zorluyor. Mesela ilkokul çocukları şu anda yumurta yiyemezler. Peynir yiyemiyorlar. Erzak çantalarına doğru dürüst bir yiyecek koyamıyor artık anneler babalar. Bakıyorum öyle bir duruma gelmişiz ki artık ırganacak halimiz kalmamış. Ekmek dört lira, yumurta üç lira, süt on beş lira. E, asgari ücret belli, beş bin beş yüz lira. E şimdi beş bin beş yüz lirayla çocuğunu mu okutsun? Kiralar aldı başını gidiyor. Kiranın yanında Yani memurlarımızın, işçilerimizin ev alması, araba alması hayal oldu. O E C D ülkelerinde, yani burada biz de varız bu ülkenin verilerine göre yüzde yirmi, yirmi iki çocuk yoksulluk sınırı altında. Biliyorsunuz Türkiye'de e, yoksulluk sınırı yedi bin beş yüz, e, açlık sınırı. Yoksulluk sınırı da yüzde yirmi dört, yirmi dört bin lirada.
yirmi bin.
Bu durumda saymakla benim bitiremeyeceğim olayları, ekonomiyi Türkiye'de nasıl düzene koyacağız? Enflasyonu nasıl indireceğiz? Enflasyonu indirmenin yolları nelerdir? Partiniz olarak neler düşünüyorsunuz?
Teşekkür ederim. Şimdi zaten sorunların büyük çoğunluğuna ana başlıkları itibariyle siz işaret buyurdunuz. Dünyada ekonominin kuralı, buradan bizi izleyen yurttaşlarımızın da çok iyi değerlendirebileceği şekliyle anlatmak isterim. <coughs> Devletleri yönetmenin aileleri yönetmekten bir farkının olmadığını hepimizin bilmesi gerekiyor. Yani kazanmadığınız müddetçe, üretmediğiniz müddetçe harcama yapabilme imkanınız kısıtlıdır her zaman. Ürettiğinizden ve kazandığınızdan fazla harcıyorsanız bunu karşılayabilecek faktörler mutlak surette ya kredidir, ya bir yerlerden hibedir, ya piyangodan paradır, ya da bir yerlerden çalmaktır. Bunun başka izahı yoktur. Olmayan şey harcanılmaz. Bu eşyanın tabiatına aykırı bir hadise. Devlet yönetiminde de bu böyle. Türkiye bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Demokratik Sol Parti iş başına geldiğinde, o elli yedinci hükümet dönemi başladığında çok büyük bir ekonomik krizi kucağında bulmuştu.
iki bin iki.
Hatırlayacaksınız, bizi izleyen yurttaşlarımız da çok iyi hatırlayacaktır. Büyük bir banka soygunuyla karşı karşıya kalmıştı. Bu çok ciddiydi. Devleti teslim aldığımızda enflasyon yaklaşık yüzde doksan sekizler civarında.
Bakanımız Bülent Ecevit, Demokratik Sol Parti'ye bir azınlık hükümeti kurma görevi verilince parlamentoda, çünkü parlamento kendi içerisinde bir hükümet kurmayı beceremedi.
Doğru şimdi yani.
Seçime giderken en güvenilir parti Demokratik Sol Parti'dir. Ecevit bizi kazasız belasız seçime götürür düşüncesiyle altmış altı milletvekiliyle tek başına iktidar olmuştur Demokratik Sol Parti. Parlamentodan bir tek şey rica etti. Dedi ki bu seçim hükümeti döneminde bir kan kaybı var çünkü. Şu bankacılık yasasını çıkaralım. O dönemki meclis ona izin vermedi ve bankacılık yasasını çıkarmadılar. Ardından bin dokuz yüz doksan dokuz genel seçimleri yapıldı ve D S P Türkiye'nin birinci partisi oldu. Hükümeti kurdu ve ilk çıkardığı yasa da bankacılık yasasıdır. Eğer bugün Türkiye'de bankalar hala sağlam durabiliyorsa o gün Demokratik Sol Parti'nin hazırlamış olduğu bankacılık yasası sayesindedir.
Rahat ediyorsa, ve para kazanıyorsa, evet. Evet.
Bunu AK Parti hükümetleri döneminde değişik vesilelerle e, bazı e, uygulama, bazı yöntem değişikliklerine, kanuni değişikliklere gittiler ama temeli sağlam olduğu için bankacılık sistemi Türkiye'de artık çökme riskinden e, uzak duruyor.
Şu anda oturmuş vaziyette yerine.
Şimdi gelelim ekonomideki bu sıkıntılı hadiseye.
Evet.
Üç buçuk yılda o D S P hükümeti, elli yedinci hükümet enflasyonu yüzde yirmi altılara kadar indirmişti. AK Parti'ye biz devleti teslim ettiğimizde öyle bir devlet teslim etmiştik. Tabii bunun yanında e, belki yine gözlerden uzak tutulan bir hadise var. Büyük bir Marmara depremini, ardından iki ay sonra büyük bir Düzce depremini, oradaki yaraların sarılması sürecini yaşayan bir hükümet de vardı. Ama o günkü hükümet ekonomide üretimi öncelemişti. Demokratik Sol Parti'nin e, ekonomi politikalarının temelini tarım ve hayvancılık oluşturur. Onun için kalkınma köyden ve köylüden başlamalıdır anlayışı vardır bizim ekonomi politikalarımızda. Biz Allah'ın bize lütfettiği yerlerden paramızı kazanırsak sanayiyi geliştirebiliriz, esnafları yüceltebiliriz, devlette görev yapan memurları daha huzurlu ve müreffeh bir şekilde yaşatabiliriz. İşte iki bin ikiden sonraki süreçte Avrupa Birliği'nin de baskısıyla, ben konunun tam anlaşılabilmesi için bir adım gerisinden başlayarak aktarıyorum ki e, bir anlam ifade etsin.
Tabii.
Tarımda ve hayvancılıkta ülkeyi geri bıraktıracak politikaların e, esiri oldu maalesef hükümet. Son zamanlarda bunun e, bilinmiş gibi görünüyor ama e, içi Bir tarım ülkesidir. Büyük e, verimli arazileri vardır. Üç tarafı denizlerle çevrilidir. Denizcilik e, başlı başına bir sektör halinde değerlendirilmelidir ve hatta bunun için özel Denizcilik Bakanlığımızın olması lazım.
Komşumuz Yunanistan bu işi yapıyor. Dünyanın en büyük şeyi onda.
Hala da bizim Denizcilik Bakanlığımız münhasıran yoktur.
Yok.
Bir başka bakanın denetimi altında e, bu görev yerine getirilir. E, işte küresel ısınmayla birlikte bütün dünyanın yaşadığı olumsuzlukları tabii ki Anadolu coğrafyası da yaşıyor. E, buna yönelik kaygıları ve engelleri bir kenarda tutarak Türkiye'nin dünya coğrafyası üzerinde en verimli topraklara sahip olan bir e, kara parçası olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Diyoruz ki şu liberal ekonomik sistemden bir an önce kendimizi kurtarıp Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında yapılan İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararların derhal hayata geçirilmesi ve karma ekonomi politikaya bir an önce dönmemiz gerektiğini e, vurguluyoruz. Bu neden önemli? Eğer biz üretmezsek borç almaya devam edeceğiz. Borç aldığımız müddetçe faiz ödemeye devam edeceğiz. Bu faizi ödeyemediğimiz yerde para basmak zorunda kalacağız. Çünkü insanlarımızın geçimini neyle sağlayacağız? Parayla sağlayacağız. Bu parayı basmaya mecbur olduğumuz müddetçe de işte biraz önce sizin de söylediğiniz devlet tarafından resmi açıklanan yüzde seksen beş buçukluk enflasyonla yüz yüze kalırız.
Enflasyon.
Ama aynı devlet bir sonraki yıl uygulanacak olan harçlarda ve vergilerdeki artış oranını size yüzde yüz yirmi iki nokta doksan üç diye açıklar. Bu gerçek enflasyonun en yakın değeridir. Esasen bazı mal ve hizmetlerde biliyorsunuz bu yüzde iki yüzlere, yüzde üç yüzlere kadar çıkabilen oranlarla karşılaşıyoruz. Güncel hayatta belki münferit olarak değerlendirilebilir bu ama ortalamasının yüzde yüz yirmi üç olduğunu artık devlet bile onaylamış vaziyette. Şimdi bununla ne kadar yaşanılabilir? Bununla yaşamak çok zor. Enflasyon çok tehlikeli bir hastalıktır. Bunu geçmişte Başbakanlık yapan, Cumhurbaşkanlığı yapan rahmetli Demirel de çok güzel izah etmiştir. Enflasyon toplumun değer yargılarını dejenere eder ve yok eder. Bunda hırsızlık olur, bunda fuhuş olur, bunda yolsuzluk olur.
Her türlü merhalet varlar.
Enflasyonun var olduğu bir yerde bunların hepsi e, maalesef e, bunu e, belki kötü bir örnekleme olarak sayılabilir. Geçmişte Rusya'dan e, yaşadık, geçmişte Romanya'dan yaşadık, Bulgaristan'dan yaşadık.
Ukrayna.
Oradaki insanlar, yüksek tahsil görmüş insanlar Türkiye'ye gelerek hayatlarını kazanmak için bir takım e, şık olmayan işlerde çalıştılar ya da e, faaliyetlerde bulundular. Bunları detaylandırmak istemem ama herkes yaşadığı için yakından biliyor. Dolayısıyla buradan sizlerin aracılığıyla da hükümete bir kez daha seslenmek isterim. Her hafta basın toplantımda ben bu hususlara değiniyorum. Gelin, inat etmeyin. Karma ekonomik sisteme bir an önce geçelim. Devlet ekonomide Özel sektörün yetişemediği yerlere müdahil olsun ve istihdamı artıralım. Üretimi artırdığımız ölçüde enflasyon kendiliğinden düşecektir zaten. Bunu sağlamamız lazım. Aksi takdirde bizim e, hani hep bir çelişki yaşıyoruz son zamanlarda. Bizim gençliğimizde biz solcuyuz. E, ömrümüz hayatımız siyasette kahrolsun emperyalizm diyerek geçti.
Yani biz onları yaşadık.
Evet. O gün biz kahrolsun emperyalizm diye bağırdığımızda, kahrolsun Amerikan emperyalizmi diye bağırdığımızda bize kurşun sıkanlar, bize zincirlerle, muştalarla saldıranlar, tabancalarla saldıranlar bugün kahrolsun emperyalizm deme noktasına gelmiştir. Bu büyük bir e, hadise. O zaman bunun gereğini de yerine getirmek gerekiyor. Liberal ekonomi, emperyalist sistemin dayattığı bir ekonomi modeldir. Eğer siz emperyalizmi sadece işgalciliğiyle değerlendirirseniz eksik bırakmış olursunuz, yanlış yapmış olursunuz. Gelin tümden ele alalım. Bu emperyalist sisteme karşı halk sektörünün güçlendirildiği, kooperatiflerin güçlendirildiği, ekonominin e, topraktan başlayan üretimle birlikte sanayi sektörüne yönelmesini sağlamamız gerekiyor.
Orada müsaade eder misiniz? Topraktan Sayın Başkan, orada başladı. Bize eskiden tarımda derlerdi ki bize talebeyken, efendim derlerdi, e, biz Türkiye'de tarımda kendimize yetecek şekilde ürünümüz var derler. Avrupa'da üçüncü, dünyada da yedinci, yedinci ülke derlerdi.
Ama bu doğruydu. Dünyada yedi, yedi ülkeden biriydi Türkiye tabii.
Hatta bizim tarım e, ambarımızın da Konya olduğunu söylerlerdi. E şimdi biz bu ülkede tarım ambarı, bu ülkede şimdi biz samanı ihra, e, ithal ediyoruz Bulgaristan'dan.
Tahıl ambarı. Tahıl ambarı derler.
Elbette ki burada şu var. Buyurduğunuz gibi. Yani devletin bir tarım politikası yok. Devlet, eskiden bizim et balık kurumlarımız vardı değil mi?
Şimdi ben özür dilerim, sözünüzü kesmek istemem ama dev, hükümetin bir tarım politikası var.
Hayvancılık yok.
Biz o politikanın yanlış olduğunu söylüyoruz.
E onu
Uygulamış oldukları tarım politikası tamamen küresel sisteme hizmet ediyor.
dışa bağlı.
Bakın bunu hayata geçirmek için bir büyük şehir yasası çıkardılar hatırlarsanız.
Üretmiyorlar ki. Evet.
Gerçi e, başlangıç amacı e, büyükşehir belediye seçimlerinde başarıyı elde edebilmek için kırsaldaki seçmenin de oyunu o sandığa attırmaktı.
Köyleri de, köyler oraya kattılar. Tabii.
Fakat onu yaparken köylerde ve e, tarımda üretimin ortadan kalkmasına sebep oldular. Neden? Çünkü büyük yasalarıyla yönetilen bir kırsal bunu kaldıramadı. Devlet de yeterli teşvikleri, yeterli destekleri sağlamadığı için, çünkü Avrupa Birliği öyle diyordu, tarımdan uzaklaşacaksın, tarımsal üretimi yüzde beşe indireceksin.
Sanayi üretimine ağırlık vereceksin. Bu şartlarla Avrupa Birliği görüşmelerini sürdürme noktasında bir baskısı vardı. Her ne kadar yirmi yıldır AK Parti hükümetleri e, Avrupa Birliği'ne başlangıcı itibariyle de karşı durmalarına rağmen e, ama bu dayatmaya o emperyal sistemin, küresel sistemin baskılarıyla e, itibar ettiler, riayet ettiler ve insanlarımız büyük şehirlere göç etmek zorunda kaldı. Köylerimiz boşaltıldı. İşte bu büyükşehir yasasıyla birlikte de e, üretimden tamamen koptuk ve önerilerimizin başında biz bunu iki bin yirmi yılında iki kez e, çalışma yaptık. Bunları Sayın Cumhurbaşkanı'na, Meclis Başkanı'na, e, siyasi partilerin liderlerine doğrudan elden götürerek verdik. Gelin şu büyükşehir yasasını eski hale getirin. Köyleri yeniden üreten merkezler haline getirelim. Köyleri şehirlerdeki ona, olanaklara sahip merkezler haline getirerek insanlarımızı yeniden oraya taşıyalım. Bakın on üç milyon hektar tarım arazisi tarımdan koparıldı. Ve bunun dışında da devletin binlerce dönüm, milyonlarca dönüm boş arazisi var tarıma müsait olan. Bundan kira almayın. Önerilerimizden bir tanesi. Gel kardeşim sen İstanbul'a mı göç ettin? Geri dön memleketine. Oradaki hazine, hazine arazilerinden kullanabileceğin ne kadar varsa kullan. Mülkiyeti devletin, üzerine işlemek senin. Ben buna gübre desteği de yapacağım, ilaç desteği de yapacağım. Yeter ki üret. Bizim e, dış ülkelerdeki misyonlarımız, konsolosluklarımız ya da müsteşarlıklarımız, ataşelerimiz ne iş yaparlar? Ticaret ataşemiz ne iş yapar mesela orada?
Sayın Cumhurbaşkanı da gibi e, monşerler ne iş yapar?
Değil mi? Burada,
Sayın Cumhurbaşkanı tabiriyle
burada evet, burada üretilen ürünlerin dünya piyasalarına pazarlanması noktasında görev üstlenmeleri gerekiyor. Onların asli misyonları bu. Biz burada üreteceğiz ama biz öyle bir ülke haline geldik ki televizyonları izleyen arkadaşlarımız, yurttaşlarımız çok iyi e, biliyorlar. beş liraya mandalini, portakalı tarlasından, bahçesinden alıyoruz.
alıyor.
otuz liraya yiyoruz.
otuz lira, yirmi beş lira bize veriyor.
Üretici isyan ediyor. Bu nasıl bir şeydir diyor yani. Ben burada beş liraya zor satıyorum kilosunu. Sen İstanbul'da, Ankara'da bunun e, kilosunu otuz liraya alıyorsun. Bu büyük bir vurgun. Bakın
Yalnız yine bak burada ne güzel bir şey geldi. Bakın bizim yediğimiz şey var ya, sebzeler ve meyveler, üçüncü sınıf meyveler, sebzelermiş. Hep ithal ediyorlar dışarıya, iyilerini seçip bize bize şey yapıyorlar.
ne güzel. Eyvallah. Ama biz bunu çoğaltamadığımız için üçüncü sınıf bize geliyor. Bu bir sınıfı çoğaltmamız lazım.
Onu tamam.
İşte e, hükümetin tarım politikalarında bakın geçenlerde Sayın Tarım Bakanı e, kentsel tarım diye bir kavram attı ortaya.
Yalnız
Ya bir kere başlangıcı vukuat.
nedir bu? Ya
Yani kentte tarım olmaz. Tarım köyde olur.
şehir, şehirde ne yapacak şehirde?
Tarım kırda olur. Kentte tarım olur mu? Ama e, ufuklar o kadar dar ki. Yani İstanbul surlarının dibinde maydanoz, dereotu, marul yetiştirmeyi tarımdan zannediyorlar bunlar. Halbuki bu değil. Kentte tarım olmaz. Kentte hobi olur.
İnsanlar bahçesinde üç tane marul yetiştirir, beş tane taze soğan yetiştirir, ne bileyim iki tane domates fidanı diker, bunu anlarım. Bu kendi günlük keyfine hitap edecek bir e, tarımsal üründür ya da hobidir. Ama tarım köyde olur, kırsalda olur. Siz buna göre bir politikayı üretmeniz lazım. Şimdi Türkiye'nin böyle tarım bakanları var. Geçmişte bizi izleyenler de mutlaka yine e, hatırlatacağım. E, takip etmişlerdir. Köylü soruyor Tarım Bakanı'na. Bundan önceki Tarım Bakanımıza. Ya diyor artık kepek fiyatları diyor buğday fiyatlarını geçti Sayın Bakanım. O da diyor ki ya seneye diyor kepek ekersiniz siz de. Şimdi bu anlayışta, bu bilgi birikiminde Tarım Bakanları olduğu müddetçe hükümetin bu ülkeye verebileceği çok fazla bir şey kalmaz. Bunu mutlak surette düzene sokmalıyız. Hatta ben zaman zaman şunu da söylüyorum. Eğer bir destek istiyorsanız, bilgi desteği istiyorsanız, Demokratik Sol Parti buna her zaman hazır. Biz üç defa bu devleti yönettik ve tarımda kalkınmayı e, hakikaten e, Demokratik Sol Parti döneminde on iki Eylül öncesi Bülent Ecevit'in başkanlığındaki hükümetlerde yaşamıştır. Bizim, ben Aydınlıyım, Aydın Ovası'nda pamukçu, zeytinci, incirci, Ecevit'in iktidarı döneminde biz paranın altında kaldık demişlerdi. O zaman insanlar her ürün döneminde işte biraz önce sizin söylediğiniz e, memur emeklilerinin e, manzarası gibi çocuğuna ev alırdı, arabasını yenilerdi, traktörünü yenilerdi ya da yeni bir tarla alırdı ürünlerden elde ettiği parayla. Şimdi tarlada daha ürün toplanmadan evvel olası e, ürün miktarının bedelini çiftçi daha toplamadan harcamış oluyor.
Aynen.
Kime harcamış oluyor? Bunu ithalatçıya, ihracatçıya peşkeş çekmiş oluyoruz bir anlamda. Çünkü kredi alamıyor. E, ilaçlar pahalı, gübre pahalı. Bunları finanse edebilmek için onlardan senet kırıyor. Neye karşılık? E, hasat zamanında ürününe karşılık.
Ürüne karşı.
Hasat zamanı malı kaldırdığında elim hamur karnım aç noktasına geliyor ve işte ondan sonra biz burada bas bas bağırıyoruz. Bunun yanında ben küresel ekonomik krizi yadsıyarak anlatmıyorum bunları. Evet, dünya bir pandemi süreci yaşadı.
O ayrı.
Çok ciddi bir krizin içerisine girildi ama dikkat ederseniz aynı krizi yaşayan başka ülkelerdeki enflasyon oranları yüzde yedilere çıktığında adamlar yırtınıyorlar, bas bas bağırıyorlar.
Amerika birbirine girdi yüzde sekizde.
Evet, ama bizde yüzde yüzleri geçen bir rakamla karşılaşıyoruz.
Enflasyon tabii.
İşte bu yanlış ekonomik politikalar ve yanlış tarım politikaları sebebiyle üretimimizin e, maalesef e, geliştirilmemesi süreci.
Şimdi başkanım, ben hep söylüyorum. Ben de dolaşıyorum ya köyler. Şimdi eskiden köylere de dediğiniz gibi hayvancılık devam ediyordu. Ekimlerini yapıyorlardı, kendileri geçiniyordu. Mesela ben hatırlıyorum. Biz mısır ekerdik.
O kış biz mısırla geçinirdik. Yani köyde şehirden ekmek gelirdi. Ona da biz pasta gibi bakardık. Şimdi, şimdi somun ekmek.
Somun, somun ekmek derdik değil mi?
Şimdi köyü, köydeki okulu taşımacılığa koydun. Köylüyü boşalttın. Köyde kimse kalmadı. Herkes şehre indi. Şehre indi. Ama ben şunu da söylüyorum. Hep söylerim her zaman. Söylüyorum da. yirmi beş otuz sene sonra millet köye geri dönecek. Çünkü artık şehirler doydu. Şehirlerde geçim zorlaştı. Vatandaş başladı İstanbul'da filan da köylere dönmeye başladılar. Çoğu yerde, büyük şehirlerde geçinemiyor.
Yalnız ben e,
Bunun sebebi nedir biliyor musunuz?
bu niyetinize katılıyorum ancak şu anki o gözlemlediğiniz şehirlerden kırsala ya da köylere dönüş tamamen şehirlerin yaşanamaz hale gelmesinden rahatsız olan ama ekonomik durumu iyi olan toplum kesimleri gidiyorlar.
Plansız.
Ama yazlık bölgelere gidiyorlar, ama kendi köylerine gidiyorlar, ev yapıyorlar, orada yaşamlarını sürdürme gayreti içerisindeler.
O ayrı.
Bizim hedefimiz üretici kesim olmalı.
Tabii.
Bunlara kendi köylerinde her türlü teknik altyapıyı, sosyal altyapıyı, sağlık altyapısını, eğitim altyapısını devletin bir an önce kurgulayıp bir de aynı şekilde ekim alanlarını genişletecek şekilde bir strateji ortaya koyup insanlarımızı çağırması lazım. Yine geçen gün Sayın Tarım Bakanı'nın bir açıklamasını izledik. Orada artık diyor Sayın Tarım Bakanı, ezbere tarım yapılmasına izin vermeyeceğiz. Kimin nerede ne kadar ekim yapacağına biz karar vereceğiz.
Evet.
Ben de hatta akabinde bir basın toplantısı yapmıştım. Hani uyan da balığa gidelim diye bir halk arasında bir laf vardır. E, günaydın yani. Biz evet. Yıllardır bunu anlatıyoruz. Her ilçede, her ilde tarım müdürlüklerimiz var. Tarım müdürlüklerimizde veterinerlerimiz var. Ziraat mühendislerimiz var. Onların teknikerleri var. O kadar çok kadro var ki. Biz hala daha babadan dededen kalma yöntemlerle tarımcılık yapma gayretindeyiz. Yani şu anda köyde kalanlar.
Şimdi orada köyde, tabii başkanım orada ben şunu söylüyorum.
Bunu aşabilmemiz gerekiyor.
Tarımı önem vereceğiz. Mecburuz vermeye. Gıda dünya aç kalır.
Evet.
Diyorum ki ben her köye dolu, her köye beş köye bir ziraatçı verelim. Beş köye bir veteriner verelim. Köye dönelim. Tarıma dönelim. Hayvancılığa dönelim. Şu anda hayvancılık tamamen bitmiş vaziyette. Güney Afrika'dan, Brezilya'dan hayvan ithal ediyoruz. Vatandaş artık çocuğuna et yediremiyor. Et almasını vazgeçtim.
Canım kıyma, kıymanın kilosu yüz kırk lira, yüz elli lira olmuş ya tabii.
Kasaba uğrayamıyor. yüz elli lira. Kasaba uğrayamıyor. Kasaba uğrayan